İnsansız deniz aracı projelerimizin bir safhasında daha buradayız. Şu anda Sancak adını verdiğimiz Yonca Onuk'la Havelsan şirketimizin beraber çalışmaları neticesi insansız deniz aracımızın önündeyiz. İDA'larda çok sayıda çalışmalarımız var. Bu da onlardan birisi. Onların entegre bir operasyon ortamında, hareket ortamı çalışmaları bizim için geleceğin hareket ortamına hazırlık açısından çok önemli. Bu adımı atmamıza vesile olan bütün araştırmacılara, mühendislerimize, çalışanlarımıza teşekkür ediyoruz. Hayırlı olmasını temenni ediyorum. İnşallah nice güzel görevler ve bize kabiliyetler kazandıracak faaliyetlerde bulunmasını diliyoruz. Teşekkür ediyorum.